Of. Hadi oğlum ne yapıyorsun içeride ya?
Savcım olmadı bunun renkleri falan bir anlayamadım yani.
E tamam bir gel bakalım. Niye ya? Gayet güzel olmuş işte.
Ya olmadı işte, çoluğa çocuğa güldüreceksin sana bizi savcım. Bak gülüyorlar işte bana.
Allah Allah. Yok yok gayet güzel. Benim gömlek nasıl?
Olmamış o.
Niye? Büyük mü biraz?
E büyük bir de rengi de olmamış onun.
Ama evet. Bir küçük bedeni olur sanki.
Affedersiniz bayan. Ya savcıma böyle marin tarzı gömlekler var ya, onları gösterir misiniz acaba?
Tabii ki gösterebilirim.
Marin tarzı ne oluyor?
Böyle salaş, hani böyle geminin üstünde falan giyiyorlar ya. Daha öyle şeyler yani. Aman ayırma telefonun yanından. Ha bak bu güzel işte. Bedeni de tamam. Bakayım ben.
Böyle bir şeyler verdi ama. Bak bir tane ceket var.
Ne kadar güzel.
Güzel değil mi? Fena değil bu. Bir bakayım ben bunlara, bir deneyeyim o zaman. Tamam mı? Ben gireyim içeri, sen kaybolma bir. Tamam geliyorum.
Buradayım.
Bir baksana buraya. Şunları bir tut iki dakika ya. Dur, geliyorum şimdi.
Silmiş. Ben tanık korumaya girseydim eğer beni nerede tutarlardı? Yani tanık korumaya girenleri aynı yerde tutuyorlar mı? Yoksa hani her seferinde değişiyor mu yerleri, ben merak ettim.
Sen hayırdır ya? Pek mi meraklısın bugün? Ne oldu?
Yok, hayatımızda böyle şeyler oluyor sonuçta. Ben yani insan otomatik merak ediyor. Şeyden değil.
Ha, Selim değil mi o ya? Savcı!
E gördüler şimdi gireceğiz. Hmm, ayıp olur. Ne haber? Ne yapıyorsunuz?
Alışveriş mi yaptınız siz?
Üst baş bir şeyler aldık ya. Siz ne yapıyorsunuz?
Niye kaldınız ayakta ya? Ha? Otursanıza bir çay kahve bir şeyler. Limonata.
Olabilir. Olabilir tamam. Var biraz vaktimiz.
Oturun, yorulmuşsunuzdur.
Tamam.
Selim gel sen böyle otur. Kekim de var.
Kek.
Kahve yapayım.
Bir kahve içerim o zaman.
Sütlü. Sevdiğinden.
Olur tamam.
Delikanlı sen.
Zahmet vermeyeyim ama aynısından olur.
Estağfurullah ya. Ne zahmeti. Hemen.
Ne haber?
İyi. Güzelmiş ceketin, yakışmış.
Gergin misin sen?
Değilim. Gergin değilim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.